Anne babam gelmeyecek mi?
Üzgünüm ama gelmeyecek oğlum.
Biliyordum zaten.
Bak bazen anne babalar anlaşamazlar, ayrılırlar. Normal bir şey bu.
Babam benden de mi ayrıldı o zaman? Niye hiç beni görmeye gelmiyor?
Gelmeyecek oğlum o. Başka bir ülkeye gitmiş. Sen istiyorsan bunu büyüdüğünde karşısına geçip kendini sorarsın.
Peki o adam mı senin kocan olacak?
Evet. Çünkü beni mutlu ediyor, seni de mutlu edecek.
Ben mutlu olmam ki o benim babam değil. Seninle evlenmesin.
Uyudun mu? Derya?
Kartal. Sevgilim, sesini duymak istedim.
İyi yaptın. Kalbim, bu ev, bu dünya seninle doluyken neden yoksunluğunu çekiyorum?
Çünkü ben yokum yanında. Kartal, ben korkuyorum. Sanki her an kötü bir şey olacak, bu büyü bozulacakmış gibi.
Hep aynı şeyi söylüyorsun bir tanem. Yapma. Kötü şeyler getirme aklına.
Güzel şeyler kolay olmuyor çünkü.
Dinle o zaman. Her şeyi iyi yanından görmeyi kim öğretti bize? Acıyı görmeyen insan, umutsuzluğu yaşamayan, iliklerine dek kederin yaralamadığı bir insan, mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göğü görmeden, denizi görmeden maviyi anlamaya benzemez mi bu? Bir güz düşünün ki Ömür Hanım. İlk yazı olmamış, yazı yaşanmamış. Böyle bir güzün hüznü hüzün müdür?
Başlamanın bir anlamı varsa bitişi göze almak, bitişin bir anlamı varsa başlangıcı olmak değil midir? Yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip geçirmedikçe, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman yaşamak nasıl yenilik olur? Tükenmek değil de. Yağmur yağıyor Ömür Hanım, gökten değil. Yüreğimin boşluğundan ömrümün ıssız toprağına. Ve ben sonsuz bir düzlükte bir küçücük, bir silik nokta gibi eriyip gidiyorum. Seslensem kim duyar sesimi yalnızlıklar katından?
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.